Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere Nitromix yani Demirdöküm Nitromix Kombi nasıl kullanılır bu konu hakkında bilgi vereceğim. Şimdi değerli arkadaşlar öncelikle görmüş olduğunuz gibi hemen burada bir nokta yedi yazıyor. Bu içerisindeki bar saatidir arkadaşlar. Çoğu e, diğer kombilerde böyle yuvarlak e, kol saatine benzer gösterge olur. E, bunlar da dijitaldir. E, bu sürekli bir nokta dokuz yani maksimum maksimum iki olmak şartıyla arkadaşlar. E, bir nokta üçün altına da düşmeyecek şekilde olması lazım. Eğer ki bu basınç e, sıfırlara falan düşmüşse arkadaşlar, yani sıfır nokta bir sıfır nokta altı derecesine falan düşmüşse hemen şurada görmüş olduğunuz gibi doldurma musluğumuz var arkadaşlar. Sola doğru çeviriyoruz. Mavi olur rengi arkadaşlar. Karanlık diye görünmüyor. Sola doğru çevirip e, yani bar basıncını bir nokta yedi yani ikiye kadar yükselteceğiz arkadaşlar. Onun akabinde şurada görmüş olduğunuz gibi petek ve musluk işaretimiz var. Bakın bir defa bastım. Petek çıktı arkadaşlar. Şöyle şunu çevirdiğimiz zaman peteği kaç dereceyi istiyorsak ayarlayabiliriz. Bir defa daha bastığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu kez de musluk yanıp sönüyor arkadaşlar. Sıcak suyu kaç dereceye ayarlamak istiyorsak yine bunu çevirerek o dereceye ayarlamış oluyoruz arkadaşlar. Ben kırk sekizde ayarlıyorum ve kırk sekizde sabit kıldım. Ekranda eğer ki herhangi bir harfli kod görürsek, yani şu rakamlar dışında harfli bir kod var ise cihazı buradan bir defa resetleyeceğiz arkadaşlar. Resetleme işlemi basıp bırakıyoruz arkadaşlar. Hemen şu taraftaki mode ve açma kapama tuşumuz arkadaşlar. Bu zaten bildiğiniz gibi cihazı açıp kapatır. Mode'de arkadaşlar bir defa bakın bastım. Hemen petek çıktı. Cihaz çalışmaya başladı. Yani kış modu, petekler aktif anlamında. Bir defa daha bastığımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi petek işareti gitti. Cihazımız yaz modunda, yani sadece kullanım suyu aktif. Ee, onun akabinde anlatabileceğim farklı bir şey yok arkadaşlar. Gaz vanamız hemen şöyle olacak. Burada iki amperlik sigortamız var. Alt bağlantılarımız böyle. Kolektörler böyle arkadaşlar. Ee, bu videoda böyle olsun. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.